Günaydın. Bugün Sinan'la birlikte kano yapmaya gidiyoruz. Çatalan Barajı'na. Heyecanlı bir şekilde. Sinan elinde muz.
Aşırı heyecanlıyız.
Aynen, aşırı heyecanlıyız. Sinan güne kakaolu süt içmeden başlayamıyor. Şu an onu yudumluyor gördüğünüz gibi. Şimdi Çatalan'a doğru yol alıyoruz. Heyecan var mı hocam?
Yok ya.
Eyvallah.
Her zamanki.
Eyvallah. Yana geldik. Şöyle de güzel bir manzaramız var. Şimdi buradan şöyle fıt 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 karşıya doğru gideceğiz. Şimdi buradan kanoyu şuradan şöyle aşağı indireceğiz. Buradan hemen şurada karşı tarafa geçeceğiz. Geçen sefer de gelmiştik. Orada video çekemedim. Dedim şimdi hem video çekeyim. Güzel bir kano turu olsun. Şansımız hava da gerçekten çok güzel. Umarım eğlenceli olur. Normalde sular çekilmiş. Yoksa yani suyun hizası falan direkt şuralarda oluyor. Yani kış olduğundan dolayı tabii ki baya baya çekilmiş sular. Biz en son geldiğimizde şu ortadaki ada yoktu. Şu an ada görünüyor. İnşallah çarpmayız ya o adaya. <gasps> İnşallah kanka, pek güvenemedim. Sinan hadi şişirelim. Bu arada biz Sinan'la en son gittiğimizde beyimiz havalandırmamış şeyini. Neydi bunun adı, kanoyu? Şimdi leş gibi bir... Abi işte uğraştığımız şeye bak. Sinan ya.
Oğlum bu çok suluymuş lan.
Efendim bir daha ses söyler misin?
Bu çok suluymuş.
2 hafta oldu. Bir kere havalandırılmamış.
Havalandırmayla olmuyor işte.
Neyle oluyor kanka?
Bu şimdi katlı olunca hava geçirmiyor.
Ha?
Hava geçirmeyince de içi kurumuyor abi.
Peki katlamak değil de açmak gerekmez mi evde? Hani bilmiyorum da sen daha iyi bilirsin.
Açsan da mesela açıyorsun ya bunu bu şekilde.
Hı hı.
Şu iç kısımlarında yine nem kalıyor. Nem değil hatta su kalıyor.
Ya yine de havası inik bir şekilde iyice havalandırmak gerekmek mi? Hani gerekmez mi? Daha iyi olmaz mı en azından?
Şimdi şöyle bir şey var.
Hı hı.
Açıyorum ben bizim bahçede.
Evet.
Bizim bahçede kediler ve tavuklar olduğu için gelip üzerine yatırıyorlar.
Evet. Bir şey sorabilir miyim?
Üstünü pisliyorlar.
Kediler ve tavukların ne işi var peki?
Kediler, sokak kedileri geliyor bahçeye.
Tavuklar?
Tavuk da benim tavuklarım var iki tane. <laughs>
<laughs> Alıştık abi, alıştık. Yapacak bir şey yok.
Şunlar çok önemli. Şöyle göstereyim. Köpek balığı yüzgeci gibi. Bunun üçünü arkaya geçiriyoruz. Daha doğrusu bunun üçünü hemen kanonun altına takıyoruz. Dalgalarda falan, yani düz giderken devrilme riskini ortadan kaldırıyor bunlar. Bu olmasan, bu üç olmadan binmek gerçekten sıkıntılı. Yani kanoda çok önemli. Yani basit bir şeymiş gibi görünüyor ama bu olmadan gerçekten devrilme riski %70-80 artıyor yani. Sinan'ın tek saçması. İyi bir nişancı olduğunu iddia ediyor ama benim yanımda sıfır. Haksız mıyım hocam?
Haklısın abi.
Kanoyu yükledik. Şimdi aşağı iniyoruz. Hızlı taktım be.
Evet.
Hocam bunun faydaları nedir? Bir de senden dinleyebilir miyiz?
Bunun faydaları suyun üzerindeyken kürek attığınızda sağa sola birden dönmemesi.
Evet.
Yoksa çok kötü denge bozukluğu oluyor bunlar olmadığında.
Devrilmemesi. Mantıklı.
Onun haricinde dalgalardan falan daha az etkileniyorsunuz.
Engin bilgiler için.
O yüzden faydalı bir araç.
Teşekkür ediyorum bilgilendirme için.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Şimdi.
Onur abi bak orada bir kaplumbağa var. Bulmak ister misin?
Ama abi dene şurada bir şey var bak. Kaplumbağa mı?
<laughs> Kanka öyle suyun üzerine bir köpürüyor. Yerden bir şey çıkıyor ama.
Kamerayı kapat, tüfeği ver.
<laughs> Şu daha kirliydi, temizlenmiştir o.
Bana da öyle geldi gibi lan.
Çok fazla çöp var ama ya.
Çok fazla, çok kirli abi işte.
Ayarı ben vereceğim abi.
Abi sen ne yaptın öyle ya?
Bu iş bizde.
Drifter. Şunu şöyle bırakıyorum.
Tabii.
Tamam. Alayım onu da. Ya bu görüntüyü göstermek istemezdim ama bura çok kirli arkadaşlar. Gerçekten bayağı bayağı bir kirli yani. Adamlar yemiş, içmiş, eğlenmiş, pisliğine buraya atmış maalesef. Neyse. Hoş olmayan görüntüler. Biz şuradan şöyle çıkıp evin oraya varacağız. Yani buradan bayağı bir kötü görünüyor ama orada bir yol var. Merak etmeyin. Şimdi Sinan bunları...
Kano kendi haline gidiyor. <laughs>
Aman ha. Sinan hemen şurada olta kuruyor, balık tutacak. Hemen burada etrafı da göstereyim size. Böyle zamanda böyle yapmışlar. Ama bu şekilde kalmış. Sinan gelene kadar biz de evin içini gezelim. Tam burası odunluk mantığıyla yapılmış gibi geliyor. Şöyle girelim içeri. Tuvalet, banyo sanırım. Bura bir oda. Tabii sürekli hayvanlar gele gele. Bura büyük oda, salon sanırım. Güzel bir şöminesi var aslında, değerlendirilebilir de. İşte kimse kullanmıyor. Hemen şurada da bir tane odası var. Manzarası da bu şekilde. Hatta şöyle göstereyim size. Hemen şuradaki merdivenlerden de yukarı çıkılıyor. Bir de gidip yukarı bakalım. Buralardan biraz dikkatli çıkmak gerek çünkü yani dalların, otların arasından geçiyorsunuz. Yılan, çiyan herhangi bir şey çıkabilir. Damla bu şekilde. Kahvemizi yaptık. Şimdi yukarı çıkacağız. Keyifle içeceğiz. Şapkalarımızı da alalım Sinan.
Evet, ben veririm.
Narin ve kel kafalarımız üşümesin.
Buyurun Onur Bey.
Teşekkür ederim. Hadi gidelim.
Direkt araya vurayım mı yan mı olsun?
Fark etmez, nasıl işimize gelirse.
Yan olsun neyse.
Sende.
Bende mi?
Sendeyiz. Karşı taraftan. Aynen. Kano turunu bitirdik. Şöyle geldiğimiz yer. 10 numara bir ortam. Su da bayağı sakin. Arabamız da hemen şurada. Şimdi şuradan yine şöyle çıkacağız. Şimdi ekipmanı toplamaya başlıyoruz. Hadi Sinancığım sen de görelim. <laughs> Günü tamamladık. Şimdi arabaya bindik, her şeyimizi yerleştirdik. Eve doğru geçiyoruz. Güzel bir gündü. Sinan'a da teşekkür ediyorum. Kano ve ekipmanlar Sinan'dan.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Sponsorumuz Sinan. Gerçekten güzel bir gündü. Şimdi eve gidip bir şeyler yiyip kendimize geleceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.